Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı kremalı spagetti tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Kaynamış suyumuza biraz ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi kaynamış suyumuza bir paket makarnamızı ilave ediyoruz. Ben spagetti kullanacağım. Siz istediğiniz her makarnayı kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş makarnamızı kaynar su şöyle dökelim üzerine. Yavaş yavaş içeriye doğru gelsinler. Hemen karıştırın ki birbirine yapışmasınlar. Makarnamı şimdi ben on dakika haşlayacağım. Siz istediğiniz gibi haşlayabilirsiniz. Kimisi diri seviyor, kimisi de fazla pişmiş seviyor. Nasıl seviyorsanız o şekilde makarnanızı haşlayın. Ben şimdi makarnamı haşlamaya bırakıyorum. Makarnam artık oldu. Altını kapatıp süzeceğim. Ondan sonra bir kenarda bekleteceğim. Tencereme beş yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağımız ısınsın. üç yüz gram temizlemiş ve doğramış olduğum mantarlarımı ilave ediyorum. Mantarlarım önce suyunu salacak, ondan sonra çekene kadar güzelce kavuralım. Mantarlarım güzelce kavruldu, suyunu çekti. Şimdi küçük küçük doğramış olduğum bir adet havuç, bir adet soğanımı ilave ediyorum. Havuçları ben küçük küçük doğradım. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz de. üç diş rendelemiş olduğum sarımsaklarımı da ilave ediyorum. İsterseniz biber de ilave edebilirsiniz, yeşil biber. Ama mevsim olmadığı için ben e, eklemedim. Ama siz isterseniz ilave edebilirsiniz. Şimdi mantarla beraber soğan ve havuçlarımı da güzelce kavurmaya devam ediyorum. Soğan ve havuçlarım da güzelce sotelendi. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Biraz da domates salçamızı kavuralım. Ondan sonra kremamızı ekleyeceğiz. Şimdi bir paket iki yüz milim kremamı ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Altını kıstım. Yavaş yavaş pişirelim. Dilerseniz salçasız da yapabilirsiniz. Ben arada böyle salçalı yapıyorum. Şimdi kremamızı da beş dakika kaynatıyoruz. Ondan sonra makarnamızı ilave edeceğiz. Sosum artık hazır. En son tuzumu da ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şimdi makarnamı ilave ediyorum. Altını kısalım. Yavaş yavaş makarnamızı ilave edelim. Şimdi güzelce her tarafına yedirelim sosumuzu. Güzelce karıştıralım.
Makarnam artık hazır. Altını kapatıyorum ve servise hazırlıyorum. Makarnam gördüğünüz gibi servise hazır. Yapımı gayet kolay ve lezzetli. Deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.